Muyum ben? Evet sevgili dostlar, değerli izleyenler, ben Alex Emi Ümit Yücel. Bugün günlerden pazartesi, ayın 14'ü, 14 Ağustos 2017 pazartesi günü akşamı. Saat şu an Almanya saatiyle 10'u 25 geçiyor. Almanya Hamburg'dayım. Hamburg gecesinden sizlere biraz görüntü aksetmek istedim. Değerli dostlarıma, değerli izleyenlerime, beni seven değerli insanlara. Herkesin elinde şişesi, benim de elimde şişem. Multivitamin abi. Enerji gerek abi. İyi performans koşmak için falan böyle. İçmek gerekiyor enerji. Böyle açıyorsun enerjiyi abi böyle. Hadi bros diyorum hepinizin şerefine. Oo. Evet görüyorsunuz burası Alster Gölü. İzlemekte olduğumuz yer Hamburg Alster Gölü. Biraz etraftan görüntü alalım. İnsanlar gölün kenarında. Herkesin elinde şişesi. Yanında arkadaşı, sevgilisi, erkek arkadaşı, kız arkadaşı. Restoran tarzı tekne görüyorsunuz değerli dostlar. Ve burası S-Bahn ve U-Bahn Jungfernstieg isimli bir durak. Burada görevliler var, görüyorsunuz.
Değerli izleyenler, burası Hamburg'un en güzel yerlerinden biri ve en zengin elit bir semt. Alster Gölü'nün kenarı. Yani burada bir 50 metre bir yer almak milyon eurolar gibi bir şey yani. Dünyanın her yerindeki bütün dostlarıma Hamburg'dan, Alster Gölü kenarından elimde multivitamin şişemle beraber kucak dolusu selamlar söylüyorum. Hepinizi seviyorum. A'dan Z'ye bütün insanları, isimleri A'dan Z'ye kadar olan bütün insanlara Hamburg'dan kucak dolusu selamlar. Alex Emi Ümit Yücel sizler için dünyadan videolar çekmeye devam edecek. Allah sağlık ve sıhhat ömür verdiği süre içerisinde. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.